Dev hücreli tendon tümörü. İyi huylu fakat lokal agresif bir tümördür. Eklem içi ya da eklem dışı yerleşebilirler. Lokalize ve difüz olmak üzere iki ana tipi var. Difüz tip daha önce pigmente vilvonodüler sinovit olarak adlandırılırdı. Genellikle tek ve büyük eklemi tutar. En sık diz eklemi etkilenir. Sonrasında kalça ve ayak bileği en sık tutulan eklemlerdendir. Sıklıkla 30-50 yaş arası kadınlarda ortaya çıkar. Tekrarlayan ağrı, şişlik ve hareket kısıtlılığıyla hekime başvururlar. Yavaş seyirli olduğu için tanı konulana kadar uzun süre geçebilir. Özellikle difüz tipler çok büyük boyuta ulaşabilirler. Direkt grafide eklem harabiyeti ve kireçlenme saptanabilir. MR tanıda altın standarttır. Ayrıca tedavi planlaması ve takipte de sıklıkla kullanmaktayız. Tanı için biyopsi rutin olarak uygulanmaz. Özellikle şüpheli durumlarda ayrıcı tanı için biyopsiye başvurmaktayız. Ayrıcı tanıda sinovyal sarkom, romatoid artrit ve sinovyal hemanjiyomlar göz önüne alınmalıdır. Eklem içi yerleşimlerde tümörün yerleştiği yere ve büyüklüğüne göre açık ya da artroskopik girişim yapabiliriz. Diz eklem yerleşiminde önden ve arkadan olmak üzere çift insizyonla cerrahi işlemi gerçekleştirebiliriz. Cerrahi sonrası %40'lara kadar bildirilen tekrarlama riski vardır. Tekrarlama olduğunda tekrar cerrahi eksizyon ve radyoterapi uygulanabilir.